İskenderun'da yaşanan trafik kazasında can pazarı yaşandı.
Abi ne yapıyorsun?
Şehir merkezi Paç istikametinden Adliye istikametine gitmekte olan 31 Z 6540 plakalı otomobil iddialara göre aynı şeritte önünde giden motosikletli ve bisikletli sürücüye çarptı. Bölgede bulunan vatandaşlar büyük bir gürültü ile caddeye fırlayarak kazaya karışan yaralılara yardımcı olmaya çalıştı.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ya böyle bir şey yok ya.
İddialara göre oldukça hızlı giden otomobil önce sinyalizasyon direğine ardından da önünde bulunan motosiklet ve bisikletli sürücüyü altına aldı.
Bum! Çıktık dışarıda adamlar yere yatıyor. Göremedik. Yani Allah yardımcıları olsun.
Kaza mahallini savaş alanına çeviren sürücü iddialara göre olay yerinden kaçtı. Araç hurda yığınına dönerken motosiklet ve bisiklet sürücüsü ise yerde acılar içerisinde sağlık ekiplerinin müdahalesiyle hastaneye kaldırıldı. Trafik ekipleri bölgede başka kaza yaşanmaması için tedbir alırken trafik akışının sağlanması için çalışma yaptı. Kazayı gören vatandaşlar otomobilin oldukça hızlı geldiğini ve sinyalizasyon lambasına çarptıktan sonra önündeki motosiklet ve bisikletliye çarptığını belirtti.
Taraftan geliyordu.
Aynı istikametten mi?
Aynı istikametten, hepsi aynı istikametten geliyordu. Aşırı sürattan. Trafik lambasını da adamları da biçti.
Araç mı çarptı?
Evet, araç. Zaten aracın durumundan belli. Sahibi de kaçmış. Aracın durumu da belli yani.
Sürücüsü nerede? Yaralı mı?
Kaçmış.
Kaçtı mı?
Sürücüsü kaçmış.
Bu tarafına gitti adam. Kaçmış ama.
Bırakıp kaçmış işte.
İşte araç boğulan araç işte.
Aşırı sürat var. Çok aşırı sürat var. Aşırı sürat olmasa zaten bu hale gelmez. Lamba direğini bile devirdi yani. İnsanları biçti. Ondan sonra bırakıp kaçtı geldi. Evet.
Araç hurdaya dönerken iddialara göre sürücü aracı bırakıp olay yerinden kaçtı.
Motorlu sürücü nerede? Nerede motorlu sürücü? Nerede?
Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.